İlişkin geldi bu açıklama. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Profesör Doktor Melih Bulu diğer adaylar gibi rektörlük başvuru şartlarını sağlamaktadır denildi. Açıklamada ayrıca üniversiteler tek başına bir rektörün bilimsel birikim ve idari tecrübesiyle yönetilecek kurumlar değildir ifadeleri kullanıldı. YÖK'ün açıklamasında bir üniversitenin başarılı bir şekilde yönetilmesini atanan rektörün o üniversitenin kadrolu elemanı olma şartına bağlamanın akademinin küresel yapısında da anlamlı bir karşılığı ve gerçekliği bulunmamaktadır dendi sevgili seyirciler. Şimdi dün hatırlayacaksınız, MYK sonrası AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bu protestoların, bu görüntülerin aslında Boğaziçi Üniversitesi'ne yakışmadığını ifade etmişti. Aslında bu açıklamayla birlikte YÖK'ten gelen açıklamanın da detaylarını bir kez daha hatırlatmakta yarar var. Bu protestolara ilişkin geldi açıklama. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Profesör Doktor Melih Bulu diğer adaylar gibi rektörlük başvuru şartlarını sağlamaktadır dendi açıklamada. Yine detaylarında bu açıklamanın üniversiteler tek başına bir rektörün bilimsel birikim ve idari tecrübesiyle yönetilecek kurumlar değildir ifadeleri kullanıldı. Üniversitenin başarılı bir şekilde yönetilmesini atanan rektörün o üniversitenin kadrolu elemanı olma şartına bağlamanın, biliyorsunuz bu hususta eleştiriler gelmişti. Özellikle protestoların dayanağı buydu. İşte üniversitenin kadrolu elemanı olma şartına bağlamanın atanan rektörün başarısını akademinin küresel yapısında da anlamlı bir karşılığı ve gerçekliği bulunmamaktadır açıklaması geldi YÖK'ten Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan Melih Bulu'yla ilgili olarak.